Merhaba arkadaşlar. Bugün elmas montörü bir yüzüğün taş montajını göstereceğim size. Kristal taş yapıştırma. Elmas montörü yüzük bronzdan yapılmıştır. Onun üzerine taş montajı nasıl olduğunu göreceksiniz. İlk önce yapıştırıcımızı alıyoruz. Çok hafif bir şekilde bunun üzerine sıkabilirsiniz. Bu özel bir taş yapıştırıcısıdır. Çabuk yapışıyor, çabuk sertleşiyor. İşlem bu. Hatta şöyle yapalım. Biraz alıyoruz yapıştırıcıdan. Çok hafif bir şekilde deliklerin üzerine uyguluyoruz. Fazla taşırmadan kürdanla yapıyoruz bunu. Ev ortamında en uygunu kürdan, herkesin elinde bulunuyor. Bu yapıştırıcı şeffaftır. Yalnız donduğu zaman tamamen şeffaflaşıyor. Şu anda biraz renk, beyaz bir renk var üzerinde. Ortaya da koyalım. Bu kadar yeterli oluyor. Şimdi mumumuzu alıyoruz. Bu bal mumudur. Yumuşatarak onu bu şekil vererek kürdana yerleştiriyorum. Ve ondan sonra bu şekilde kristal taşın yüzüne hafif bastırarak taşı alıyoruz ve yerleştiriyoruz. Bu işlem dikkatli yapılması gerekir. Çünkü bu taş biraz büyük boy olmadı. Onu oradan aldık. Başka taş alıyoruz. Onu da dikkatlice üstüne koyuyoruz. Böyle tek tek düzgün bir vaziyette taşlar yan yana diziliyor.
Aslında çok zevkli bir iş. Çok kolay bir işlem de ayrıca. Şimdi ortaya daha büyük boy taşı kullanıyoruz. Ve onu da oraya dikkatlice yerleştiriyoruz. Ve evet, elmas yüzüğümüz hazır. Tabii ki elmas taklidi. Şimdi onu buraya koyuyoruz. Bir saat içinde sertleşmiş olacak. 10 saat içerisinde de tamamen sertleşmiş olacak ve o taşlar hiçbir şekilde orada düşemez. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki seferde küpelere nasıl uygulandığını göstereceğim. Kanalımı izlemeye devam edin.